Merhaba arkadaşlar, Afacan Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Bu videoda üç tane sürpriz yumurta açacağız. Ben içindekileri merak ediyorum, hemen ilkiyle başlayalım. Bu kısımda çikolatası var. Beyaz çikolata ve üzerinde kahverengi çikolata. Aynı zamanda da fındıklı bir gofret var içinde. Beyaz çikolatayı da bu kaşık yardımıyla yiyebiliyorsunuz. Bakalım kağıdında ne yazıyor? Kağıdında ayakkabı formunda bir aslında anahtarlık var. Bunu anahtarınıza da takabilirsiniz yaptıktan sonra. Veya mesela kalem kutunuzun fermuarına da takabilirsiniz bu ayakkabıyı. Ayakkabı maketi üç parça. Bu parçaları birbirine ekledikten sonra çıkartmalar var. Onları yapıştıracağız. Ardından da bu ipi bağlayacağız ki anahtarlık formuna ulaşabilsin. Ayakkabının önce plastik bir tabanı var yeşil renkte. Üstüne mavi renkteki şu maketi yerleştiriyoruz. Onun üzerine de koyu yeşil renkte bağcıkların bulunduğu bir bölme var. Onu da ayakkabıya şu şekilde monte edeceğiz. Ayakkabı oldu. Çıkartmalarını da yapıştıralım. Bunları da ayakkabıyı süslemek için kenarlarını yapıştırabiliyoruz. Ayakkabı maketinin burasında bir delik var. Bu delikten de yine Kinder Sürpriz'den çıkan ipi geçiriyorum ve buraya bir düğüm atacağım. Böylece bu maketi anahtarlık olarak kullanabilirim. İkinci yumurtaya geçelim. Yine çikolatalı kısmı ve onun kaşığı var. Ve oyuncak kısmı. Bakalım hangi oyuncak çıkacak. Hemen kağıdından bakalım. Angry Birds'miş, burada yazıyor arkadaşlar. Önce şu sopa kısmını birleştirmemiz lazım. Burası yüzük gibi parmağımıza geçecek ve bunu bir hokey sopası gibi kullanacağız. Sopayla Angry Birds'e vuracağız. Burada da hedefler var. Hedefleri yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi hokey sopasının yüzüğünü parmağıma geçiriyorum ve Angry Birds'ü fırlatacağım hedeflere doğru. otuz hedefini vurabildim. Sırada son sürpriz yumurtamız var. Bundan da Angry Birds çıktı. Angry Birds ve kupası çıktı. Kutudan yine hedeflerim çıktı. Önce hedeflerimi yerleştiriyorum. Kupaya sticker yapıştırıyorum. Ardından bu kupayla buradaki yarım futbol topuna vuracağım ve hedefleri yıkmaya çalışacağım. otuz hedefini yıktım. Bu videoda üç sürpriz yumurta açtık ve içindeki oyuncaklara baktık. İkisinin içinden Angry Birds oyuncakları çıktı. Hedefleri vardı ve o hedefleri vurmaya çalıştık. Diğerindense maket şeklinde yapılan bir ayakkabı çıktı ve bu ayakkabıyı da anahtarlık olarak kullanabiliriz. Diğer videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.